Hoş geldin sevgili terazi. Bugün senin için özel bir tarot açılımı hazırladım. Güne başlarken evrenin sana neler fısıldadığını, hangi enerjilerin hayatına yön verdiğini birlikte keşfedeceğiz. Sen ki dengenin, zarafetin ve adaletin burcusun, işte bugün de içindeki o huzuru nasıl koruyacağını ve yaşamındaki önemli mesajları nasıl yakalayacağını öğreneceksin. Bugünün senin için en can alıcı teması, içindeki ateşi uyandırmak ve o güçlü liderlik enerjisini ortaya çıkarmak olacak gibi gözüküyor. Şimdi kartlarımı karıştırıyorum. Evrenin sana hangi mesajı göndereceğini birlikte görelim. Bakalım senin için bugünün yolculuğunda hangi kapılar aralanacak? İlk kartımızı çekiyorum. Evet, işte buradayız. Değnek Kralı. Tam anlamıyla güçlü, kararlı ve tutkulu bir enerji. Bu kart, günün ana temasının senin liderliğinde kendine güvenle ve harekete geçme yeteneğinle şekilleneceğini gösteriyor. Değnek Kralı, içindeki ateşi dışarıya yansıtmanı, başkalarına ilham olmanı ve enerjini doğru yönlendirmeni istiyor. Sen zaten doğuştan dengeyi sağlayan, çevresini güzellikle besleyen birisin. Bugün ise bu doğal diplomatik tarafının yanına cesurca adım atabilme gücünü de eklemen gerekecek. Aşk ve ilişkiler açısından baktığımda, Değnek Kralı sana ilişkilerde aktif rol alma ve duygularını net şekilde ifade etme vaktinin geldiğini söylüyor. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle arandaki dengeyi korurken kendi tutkularını ve isteklerini de ortaya koymaktan çekinme. Bugün belki de bir konuda ilk adımı sen atacaksın, belki bir sorunu cesurca dile getireceksin. Eğer hayatında biri yoksa, bu kart yeni ve heyecan verici birinin seni etkileyebileceğini ya da senin birine karşı ani bir çekim hissedebileceğini gösteriyor. Unutma, kararsızlığın bazen fırsatları kaçırmana sebep olabilir. Bugün içindeki cesareti bul ve hislerini paylaş. Para, finans ve kariyer alanındaysa Değnek Kralı tam anlamıyla liderliğin ve başarıya odaklanmanın işareti. Kendi işini kurmak, bir projeye liderlik etmek ya da mevcut işinde fark yaratmak için mükemmel bir gün. İçindeki vizyoner taraf bugün seni öne çıkaracak. Mesela iş yerinde bir ekip çalışmasında senin görüşlerin belirleyici olabilir. Ya da uzun zamandır ertelediğin bir iş girişimi için bugün adım atabilirsin. Yalnızca adil ve dengeli kararlar almaya devam et çünkü terazinin o hassas terazisi yanlış bir adımda seni uyaracaktır. Ruhsal ve kişisel gelişim olarak baktığımda Değnek Kralı sana kendi gücünü sahiplenmeni söylüyor. Belki hayatında yeni bir döneme giriyorsun ve bu yeni dönemde artık başkalarının onayını beklemeden kendi yolunu çizmenin zamanı geldi. Meditasyon yaparken ya da yalnız başınayken içindeki lideri hisset. Bugün benliğine şu soruyu sorabilirsin. Hayatımda hangi alanda liderlik benim için en önemli? Cevabın ne olursa olsun cesaretle o yolda ilerle. Şimdi bu güçlü başlangıcın ardından bakalım evren sana hangi alana odaklanman gerektiğini nasıl gösterecek? İkinci kartımız bakalım nasıl bir rehberlik sunacak. Hazır mısın? Devam ediyoruz. Şimdi nefesini tut ve dikkatini tamamen buraya ver. Çünkü ikinci kartımızı çekiyorum.
Karşımıza çıkan karta bakar mısın? Vay canına, değnek dokuzlusu. Hem de ters olarak geldi. Hemen yoğun bir enerjiyle sardı burayı. İlk kartımızdaki değnek kralının o güçlü, atılımcı ve lider ruhundan sonra şimdi biraz daha içsel bir sorgulama, bir duraksama ve hatta bir içsel direniş hissi taşıyor bu kart. Değnek dokuzlusu ters geldiğinde adeta evren sana diyor ki, dur, biraz düşün, sınırlarını ve yorgunluklarını fark et. Belki de artık bir şeyleri yeniden gözden geçirme zamanı. Bu kart özellikle geçtiğimiz dönemlerde çok fazla mücadele verdiysen, kendini sürekli bir savunma halinde bulduysan, şimdi bu savunma hattını gevşetmenin ve duvarlarını sorgulaman gerektiğini söylüyor. Peki bu enerjiyi aşk, para ve kişisel gelişim alanlarında nasıl yorumlamalıyız? Gel şimdi tek tek bakalım. Aşk hayatıyla başlayalım. Değnek dokuzlusunun ters gelmesi, ilişkilerinde fazla savunmacı ya da fazla temkinli davrandığını gösteriyor olabilir. Belki geçmişteki kırgınlıklar, hayal kırıklıklar seni ister istemez bir kabuğun içine çekmiş olabilir. Özellikle terazi gibi dengeye, huzura ve adalete önem veren bir burç için ilişkide sürekli bir şeyleri tartmak, karşı tarafın niyetini analiz etmek bazen yorucu bir hale gelebilir. Şimdi bu kart sana diyor ki, kendini fazla kapatma, her an bir tehdit veya hayal kırıklığı bekleme, karşındaki insana da şans ver, kendine de biraz güven. Belki yeni bir ilişkiye başlamak istiyor ama hala geçmişin izlerinden kurtulamıyorsun. Ya da mevcut ilişkinizde bazı konularda gereksiz yere gardını yüksek tutuyor. Ters değnek dokuzlusu işte tam burada seni uyalıyor. Bu koruma hali seni ilişkiden, sevgiden ve samimi iletişimden koparıyor olabilir. Şimdi o duvarları biraz indirip karşılıklı empati ve güvenle hareket etme zamanı. Terazinin doğuştan gelen diplomasi ve anlayış yeteneğini kullanarak ilişkindeki tıkanıklıkları aşabilirsin. Para ve kariyer alanındaysa bu kartı yine çok anlamlı. Son dönemlerde iş yaşamında üst üste gelen sorumluluklar, beklenmedik aksilikler ya da rekabet ortamı seni fazlasıyla yıpratmış olabilir. Belki hak ettiğin değeri göremediğini düşündün ya da sürekli kendini ispatlama ihtiyacı hissettin. Değnek dokuzlusu ters geldiğinde bu sürekli tetikte olma durumu artık sürdürülemez bir noktaya gelmiş olabilir. Terazi burcu olarak sen zaten adaletin ve dengenin peşinden gidersin. Ama iş yaşamında fazla uzlaşmacı davranmak bazen yorar ve kendi sınırlarını aşmana sebep olabilir. Bu kart sana diyor ki, kendine mola ver ve taşımak zorunda olmadığın yükleri bırak. Gereksiz yere üstlendiğin sorumlulukları gözden geçir, belki de bazı işleri başkalarına devretmeli veya hayır demeyi öğrenmelisin. Finansal açıdan bakarsak, riskli yatırımlardan veya aceleci kararlar almaktan uzak durmalısın. Şu anda önemli olan güvenli ve sürdürülebilir adımlar atmak. Paranı ve emeğini daha iyi değerlendirebilmek için stratejik düşünmeli, kısa vadeli heyecanlara kapılmadan uzun vadeli planlarına odaklanmalısın. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise değnek dokuzlusu ters geldiğinde artık eski korkularının ve yorgunluklarının seni engellemesine izin vermemen gerektiğini söylüyor.
Terazi olarak zaten başkalarının düşüncelerine ve duygularına duyarlı, hatta bazen fazla hassas olabiliyorsun. Bu kart, içsel dengenin bozulduğunu hissettiğin anlarda kendine biraz daha anlayış ve şefkat göstermen gerektiğini vurguluyor. Belki meditasyon yaparak, günlük tutarak ya da doğada vakit geçirerek zihnini sakinleştirebilir ve gerçek ihtiyaçlarını fark edebilirsin. Artık eski yaralarına tutunmak yerine kendine yeni bir sayfa açabilirsin. Özellikle kendi sınırlarını tanımak ve gerektiğinde ben yeter diyebilmek ruhsal büyümenin anahtarı olacak. İlk kartta sana değnek kralıyla yeni bir adım atmanın, cesaret ve liderlikle öne çıkmanın zamanı geldiğini söylemiştik. İşte şimdi ikinci kartın rehberliğinde bu adımı atmadan önce geçmişteki yorgunluklarını, korkularını ve gereksiz savunma duvarlarını bırakmalısın. Sadece güçle hareket etmek değil, aynı zamanda içsel huzuru ve dengeyi de korumak önemli. Terazinin en büyük gücü adil ve dengeli yaklaşımında saklı. Şimdi liderliğini ortaya koyarken kendine haksızlık etmemeli, aşırı yüklenmemeli ve gerektiğinde destek istemelisin. Bu noktadan sonra peki evren sana nasıl bir yeni yol gösterecek? İşte şimdi en heyecanlı kısma geliyoruz. Üçüncü kartımız bakalım sana hangi kapıları açacak ve günün rehberliğini nasıl sunacak? Hazır mısın? Şimdi üçüncü karta geçiyoruz. Ve şimdi işte en merakla beklenen ana geldik. Üçüncü ve final kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda değnek ası. Evet sevgili terazi, bugünün rehberliğinde karşımıza çıkan bu kart yepyeni bir başlangıcı, içten gelen bir heyecanı ve tekrar coşku duymanı sağlayacak taze bir enerjiyi temsil ediyor. Değnek ası sana şunu söylüyor. Önünde açılan yepyeni bir kapı var ve bu kapıyı açmak da tamamen senin elinde. Artık cesaretle ilk adımı atma ve kendi içsel ateşini yakma zamanı. İlk kartımızda günün temel enerjisi olarak değnek kralıyla liderliğin, kendine güvenin ve net kararların öne çıkacağını görmüştük. İkinci kartımız olan değnek dokuzlusu ters ise özellikle direnç gösterdiğin ya da kendini savunmakta zorlandığın konularda bazı zorluklara işaret etmişti. Şimdi değnek asıyla evrenden sana gelen mesaj çok net. Artık korkularının ve geçmiş deneyimlerinin gölgesinde kalmak yerine yeni kapılara cesurca açılmalısın. Değnek ası enerji ve motivasyonunu tekrar canlandırıyor, sana taze bir başlangıç hediye ediyor. Aşk ve ilişkilerde bu kart sana duygularını dürüstçe ortaya koymanı, içindeki tutkuyu yeniden keşfetmeni ve yeni adımlar atmaktan korkmamanı öneriyor. Eğer süregelen bir ilişkide tıkanıklıklar yaşıyorsan, ilişkiye taze bir soluk getirmek için farklı bir yaklaşım denemekten çekinme. Yeni biriyle tanışmak istiyorsan cesur ol, inisiyatif al ve belki de ilk adımı sen at. Mevcut ilişkinde ise eski kalıpları bırakıp yeniliğe açık olduğunda romantizmin yeniden canlandığını göreceksin. Finans ve kariyer alanında değnek ası yeni bir projeye başlamak, iş değiştirmek veya kendi işini kurmak için harika bir zamana işaret ediyor. Yaratıcı fikirlerin varsa bunları erteleme, hayata geçirmeye başla. Kendine güven, risk almaktan korkma ama planlı ve dengeli hareket et.
Maddi konularda ise yepyeni bir yatırım ya da iş teklifi kapını çalabilir. Burnunun dikine gitmektense fikirlerini paylaşmaktan ve işbirliği yapmaktan çekinme. Gereksiz harcamalardan uzak dur ama gelişim fırsatlarını da göz ardı etme. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından değnek ası, içindeki potansiyeli yeniden uyandırmanı, kendine yeni hedefler koymanı ve ilham aldığın konulara yönelmeni söylüyor. Dengeli bulma arzunla birlikte kendi ihtiyaçlarını göz ardı etmeden içsel heyecanını takip et. Yeni bir hobiye başlamak, meditasyon yapmak ya da sadece doğada vakit geçirmek sana çok iyi gelecek. Kendini ifade etmekten, yeni deneyimler yaşamaktan korkma. Şunu yap, içindeki kıvılcımı büyütmek için her gün küçük de olsa bir adım at. Şundan kaçın, sırf başkalarını memnun etmek için kendi isteklerini ve hayallerini erteleme. Bugün kartlarımızın sana sunduğu rehberlik terazi enerjisiyle mükemmel bir uyum içinde. Değnek kralıyla başladık, güçlü bir liderlik, kendine güven ve tutkularının peşinden gitme zamanı olduğunu fısıldıyor. Özellikle aşk hayatında kendi ihtiyaçlarını açıkça ifade etmen, ilişkinde daha cesur ve net olman için teşvik ediyor. Para ve kariyer alanında ise yeteneklerini sergilemen, risk alman ve liderlik vasıflarını ön plana çıkarman gerektiğini söylüyor. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise kendine duyduğun güveni artırmak, tutkularının peşinden gitmek ve içsel ateşini beslemek bu kartın ana teması. İkinci kartımız değnek dokuzlusu ters geldi, yani bazı eski yaraların veya yaşadığın hayal kırıklıklarının seni hala tutabildiğini ima ediyor. Aşk alanında geçmişten gelen korkular veya kırgınlıklar yeni adımlar atmanı zorlaştırabilir. Bugün bu enerjiyi fark etmek ve bırakmak için güzel bir fırsat. Para ve kariyer konularında ise geçmişte yaşadığın zorlukların seni yeni girişimlerde çekingen yapmasına izin verme. Terazi burcunun doğal denge arayışı bazen aşırı düşünmeye yol açabiliyor. Fakat bu kart diyor ki hatalarından öğren ama onları geleceğine taşımak zorunda değilsin. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından eski kalıpları bırakmak, kendini affetmek ve yenilenmeye açık olmak bugün sana en büyük katkıyı sağlar. Ve son olarak değnek ası günün rehberlik kartı olarak karşımızda. Bu kart her üç alanda da yepyeni bir başlangıç enerjisini getirdiğini gösteriyor. Aşkta yeni bir heyecan, taze bir başlangıç veya ilişkinin daha tutkulu bir boyuta taşınması mümkün. Para ve kariyer alanında yeni bir fikir, bir teklif ya da ilham seni bekliyor olabilir. Cesaretle adım atarsan büyük bir değişim mümkün. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise içindeki yaşam enerjisinin yeniden canlandığını, tutkularının seni taze bir yolculuğa davet ettiğini hissetmen için harika bir gün. Kısacası bugün çektiğimiz kartlar sana şunu söylüyor: kendine güven, geçmişin zincirlerini kır ve yeniye kucak aç. Terazinin adil ve dengeli yaklaşımını koruyarak tutkularını ön plana çıkardığında hem ilişkilerinde hem işinde hem de içsel yolculuğunda güçlü bir dönüşüm yakalayacaksın. Bugünün enerjisi sana eskiyle vedalaşıp yeniye adım atma şansı sunuyor. Bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok Çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarınki videoda ise teraziler için evrenin kapılarını aralayan çok özel bir mesaj var. Yeni fırsatlar ve beklenmedik sürprizler geliyor. Kaçırmayın. Bugün yolun her adımında sevgiyle, dengeyle ve cesaretle ilerlemen dileğiyle. Güzel bir